Manisa Belediyesi aylık kültür sanat etkinlikleri kapsamında İzmir Sanat Etkinlikleri Merkezi'ni ağırladı. Bu çerçevede Masal Dostlarımız isimli tiyatro oyunu Manisalı çocuklarla buluştu. Kültür Merkezi Lale Salonu'nda üç seans halinde sahnelenen oyun yaklaşık bin beş yüz çocuk tarafından ilgiyle izlendi. Ali Rıza Özbilgiç'in kaleme aldığı Pinokyo, Kırmızı Başlıklı Kız, Kül Kedisi ve Keloğlan gibi masal kahramanlarının okuma yazma bilmeden, hiçbir eğitim almadan kısa yoldan para kazanma hevesindeki Paragöz ve Oyunbozan'la girdikleri mücadeleyi anlatan oyun çocuklara keyifli dakikalar yaşattı.
Uyuyor. Küçük kız! Senin ne işin var bakayım burada?
Evinden bu kadar uzakta ne arıyorsun küçük kız?
Büyük annem hastalanmış. Onun için bir şeyler götürüyorum.
Aa, iyi ama e böyle büyük bir ormanda üstelik yalnız başına dolaşmak senin için biraz fazla tehlikeli değil mi?
Kültür Müdürü Pedagog Kemal Çamlıoğlu çocuklar için özel tiyatro oyunlarına ağırlık verdiklerini belirterek şunları söyledi.
Belediye Başkanımız Cengiz Ergün bize hep çocuklarla ilgili, ailelerle ilgili bir şeyler yapın diyor. Biz de yapmaya çalışıyoruz. Şimdi Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'ü bir alkışlar mısınız? Evet, daha hızlı havaya gelmez. Ben olsam bir daha, evet. Eyvallah.
Etkinlik sonunda oyuna yönelik duygu ve düşüncelerini aktaran çocuklar ise şunları kaydetti.
Eğlendim.
Eğlendin mi peki?
Eğlendim.
İster misin bir daha böyle tiyatro oyunları olsun?
Evet.
Beğendin mi oyunu?
Evet, çok güzeldi. Çok güzeldi bence de.
Eğlendiniz mi?
Evet, çok eğlendim.
İster misin bir daha böyle oyunlar olsun?
Olmasını isterim ve buradan arkadaşlarıma selam yolluyorum.
Beğendiniz mi çocuklar oyunu?
Evet, çok beğendik.
Eğlendiniz mi peki?
Evet, evet.
İster misiniz bir de bir daha böyle oyunlar olsun?
Evet, ben isterim. Ben de.
Ne anlattılar oyunda?
Ee, kitapların ne kadar önemli olduğunu, işte eğlenerek hem de şey, güle, gülerek anlattılar.